Sorguluyorum Bölüm 7 Final Bölüm. Değişimden korkmak. Konfor alanına hapsolmuş toplumların sessiz çığlığı. Bu bölümde yalnızca bireysel değil, tarihsel ve toplumsal bir sorgulama yapıyoruz. 1838 Baltalimanı Antlaşması'ndan 1939'daki Batı odaklı yeni ittifaklara düşünce nasıl sabitlendi? Mustafa Kemal'in başlattığı gerçek değişim neden sürdürülemedi? Bugün içinde yaşadığımız ağır adaletsizlik ve anlam boşluğu hangi fikri tercihlerle ortaya çıktı? Sorguluyorum, öğreniyorum, gelişiyorum, değişiyorum. Sorguluyorum Bölüm 7. Yazının tamamı ve detaylar için aşağıdaki linkten blok sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hazırlayan Kasım Özümit. Fikir, Metin, Seslendirme.